Herkese merhaba, kanalıma yeni gelenler için ben Sena. Yine bir film önerisi videosuyla karşınızdayım. Bu videoda size 11 tane döngü filmi önereceğim. Kulağa böyle döngü deyince biraz garip geliyor olabilir. Bir şekilde bir kısır döngüye giren ya da bir paradoks içerisinde dönen ve ondan ana karakterimizin veya karakterlerimizin çıkmaya çalıştığı filmler. Böyle açıklayabilirim eğer bilmiyorsanız yani. Bu önereceğim 11 tane filmi de 3'e ayırdım. İlk önereceğim 4 film, bunları kesinlikle izleyin dediğim filmler. İkinci parttaki, ikinci bölümdeki filmler. İlk parttakilerine göre benim açımdan birazcık daha aşağıda olan ama fena da olmayan filmler. Üçüncü parttaki yani son bölümdeki filmlerde birinci bölümündeki, ikinci bölümdeki bütün filmleri izledim ve hala döngü filmi arıyorum diyen varsa üçüncüyü de onlara önermiş olacağım. Yani üçüncü bölümdeki filmler iyidir, kötüdür. Onlara açıkçası ben yorum yapmayacağım. Yorumu size bırakıyorum onlar için. Çünkü benim favorilerim 1 ve 2'dekiler olacak. Şimdi ilk birinci bölümdeki filmlerle başlıyorum. Yani benim favorilerimle. Çok kısa bir de şunu söyleyeyim. Ben filmlerin konularını söylemeyi sevmiyorum. Anlatmayı, bahsetmeyi. Ya siz eğer ilginizi çekerse zaten filme bakarsınız. Ben filmle ilgili kendi yorumlarımdan ve kendi deneyimimden bahsetmeyi daha çok seviyorum açıkçası. O yüzden yine bu filmlerde de bunlardan bahsedeceğim. İlk önereceğim filmin ismi de Tetikçiler. Orijinal ismiyle Looper. 2012 yapımı bilim kurgu ve aksiyon türünde. Böyle normal tetikçiler olsaydı falan ben izlemezdim, onu söyleyeyim. Bana hitap etmiyor o tarz filmler. Ben sıkılırdım ama bilim kurguyla birlikte dengesi güzel bir film bence. Gerçekten çok iyi filmlerden bir tanesi. İkinci önereceğim filmin ismi Yaşam Şifresi. 2011 yapımı aksiyon ve bilim kurgu türünde. İnanılmaz derecede sürükleyici. Hikayesi de kesinlikle çok şaşırtıcı. Zaten ben bunu ters köşeye koydum galiba. Ters köşe film önerimde bu filmden bahsetmiştim. Yani ters köşe bir yanı da var. Üçüncü önereceğim filmin ismi Predestination. 2014 yapımı aksiyon bilim kurgu türünde. Yine bu filmden de ters köşe film önerisi videomda bahsetmiş olabilirim. Çünkü bu filmi söylediğimi hatırlıyorum. Bu kategoriye de koyuyorum çünkü bu tam bu kategoriye uygun olduğu için. Yani sürekli aynı filmleri söylüyor olmak istemem. Ama döngü filmi arıyorsanız bu da bir döngü filmi ve gerçekten çok iyi bir film. Diğer önereceğim filmin ismi Koş Lola Koş. 1998 yapımı gerilim aksiyon türünde. Bu filmi zaten genelde sinemacılar çok sever. <laughs> Yani genelde diyorum, tabii ki herkes sevmek zorunda değil. Böyle sembolik anlatımı, bazı işte renklere, özellikle renkleri çok iyi kullanıyor film. Renkler üzerinden izleyiciye anlatılmaya çalışılan şeyler ya da hikayenin gidişatını renklerle de aynı zamanda bize anlatıyor olması Gerçekten çok güzel. İzlerken filmi bunu düşünerek izlerseniz daha çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Bir de aynı zamanda Alfred Hitchcock'un Vertigo filmine de bayağı bir atıfta bulunan bir film. Belki çok herkese hitap etmeyebilir ama dediğim gibi o görsel anlatımların da fark ederseniz, ona dikkat ederek izlerseniz daha çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Ve bu kategoride benim favorim, en favorim olan filmin ismi, orijinal ismini söyleyeceğim, Triangle. Çünkü Türkçe'ye çevrilmiş ismi Şeytan Üçgeni. İğrenç. Çok kötü. Neyse. 2009 yapımı korku ve gerilim türünde. Bence gerilimi gerçekten çok iyi ve çok dozajında bir film. Benim için bu kategoride en üst top noktada olması diğer filmlerden daha iyi olduğu için değil aslında. Döngü filmlerinde, yani benim döngü filmi <laughs> beklentimi tam olarak karşılayan ve gerçekten de döngü kurgusunu muhteşem bir şekilde yapmış bir film olduğu için. Mesela Türkçe ismi Şeytan Üçgeni, dediğim gibi çok iğrenç bir isim. <laughs> Şeytanla meytanla hiçbir alakası yok. Sakın öyle düşünmeyin. Öyle bir önyargıyla yaklaşmayın. Biraz başta temposu düşük başlayabiliyor ama sonra yarattığı o gizemle birlikte ve onu çözmeye çalışırken çok güzel bir hikaye çıkartıyor ortaya. Bu filmle ilgili bir de son olarak şunu söyleyebilirim. Bu film gerçekten tam olarak döngü filmi nasıl yapılır <laughs> onu çok güzel gösteriyor. Bence öyle. Şimdi benim favorilerim kısmını artık bitirdik. Birinci partımız bitmiş oldu. İkinci partta bana göre, yani siz daha çok sevebilirsiniz bunları. Fark etmez. Ben kendi listemden bahsettiğim için böyle. İkinci partta bana göre diğerlerinden biraz daha aşağıda olan, aşağıda da demeyelim de yani döngü filmi beklentimi daha az karşılayan filmlere geçiyorum. Bu ikinci partta önereceğim ilk film Bugün Aslında Dündü. 1993 yapımı romantik komedi türünde film. Nefret ettiği kötü bir günü tekrar tekrar yaşamak zorunda kalan ana karakterimizin hikayesini anlatıyor. Zaten genelde döngü filmleri bu hikaye üzerinden gidiyor. Benim favorilerime koyduklarım daha başka bir döngü kullanıyorlardı. <laughs> O yüzden onlar favorimde. Bu da çok meşhur olan döngü filmlerinden bir tanesi zaten. O yüzden çabuk geçiyorum. Burada ikinci olarak önereceğim filmin ismi de Hurok diye yazılıyor. 2016 Macaristan yapımı bir film. O yüzden hani Hurok diye mi okunuyordur hiçbir fikrim yok. Ama Türkçe'ye çevirisi Zaman Döngüsü ya da Hurok Zaman Döngüsü yazsanız tam olarak o film çıkıyor. <laughs> Söyleyeyim onu. Aslında bu film de benim sevdiğim tarzda bir döngü oluşturuyor. Hatta o konuda biraz Triangle filmine de benziyor. Ama şöyle bir şey var. Yarattığı o kurgusal döngünün ayakları Triangle kadar sağlam bir şekilde yere basmıyor. Bunu söylemem lazım. O yüzden ikinci partta bu film. Başta biraz temposu bence düşük başlıyor bu da aynı şekilde. Ama sanırım döngü filmlerinin genelde olayı bu. Yani bir şekilde o döngüyü, dengeyi kurabilmek için size her şeyi sunmuyor. Yavaş yavaş sunuyor doğal olarak. Başta o gizemi korumak için tempo ister istemez düşüyor anladığım kadarıyla. Bu da biraz öyle ama Birazcık sabredince olaylar gitgide merak ettirmiyor. O gizemi artmaya başlıyor. İzlerken başlarına böyle çok da takılmadım. Canım sıkıldı biraz diye. Sonradan merak ettim. Böyle dikkatli izlemeye başladım. Sonra film bittikten sonra öyle bir yere geldi ki ben filmin başını tekrar açıp izledim. Bence bunu yapması çok güzel. Ha sonunda aldığım şey beni yeterince tatmin etti mi? O tartışılır. Beklediğim kadar sağlam bir kurgu yok açıkçası. Ama yine de bana bunu merak ettirdi. Başını izlettirdiği için ben filmden keyif aldım. Bir de şöyle bir şey oluyor aslında döngü filmlerinde. Biraz böyle klostrofobik bir hava da veriyorlar sana. Çünkü sürekli aynı döngüdeler ya bir şekilde. Bu filmde de biraz onu hissettim. Bir de küçük bir yerde geçiyor ister istemez. Acaba klostrofobik filmler olarak bir kategori de mi yapsam? Öyle bir film listesi de mi oluştursam? Olabilir ya. Neyse tamam, diğer filme geçiyorum. Ve ikinci partımın son filmine geldik. Filmimizin ismi Suç Zamanı. Film 2007 İspanyol yapımı, bilim kurgu ve gerilim türünde. Korku gerilim önerisi videomda bir ara bir İspanyol filmi var ama Triangle daha güzel diyorum. O bahsettiğim film işte bu. <laughs> Bu film de aynı şekilde döngü filmi olduğu için buraya eklemek zorundaydım artık. Güzel aslında, kötü değil. Aynı işte benim sevdiğim tarzda bir döngü sunuyor izleyiciye. Belki de siz mesela bunu Triangle'dan daha çok da sevebilirsiniz. Olabilir. Aynı şekilde mesela bu film de böyle çok klostrofobik hissettiriyor. Bu da öyle. Böyle sürekli aynı yerde aynı şeyleri işte bir şeyleri değiştirmeye çalışıyor falan. İnsana çok böyle sıkışmış hissettiriyor. Bu da güzel bir film. Üçüncü partımızın ilk filmi 2016 Netflix yapımı bir film. Yani bu konuda umarım yanılmıyorumdur ama Netflix yapımı diye çıkıyor. Başına Netflix <laughs> çıkıyor. <laughs> Konuşamadım. Bilim kurgu ve gerilim türünde. Bu da aynı şekilde yani <laughs> döngü filmi zaten. Çok da üzerine bir şey söylemeye gerek görmüyorum. Ama bunun da sonunda böyle küçük bir şaşırma oluyor. Aa, şimdi ne oldu falan bir diyorsun. Diğer filme geçiyorum. Filmimizin ismi Ölüm Günün Kutlu Olsun. 2017 yapımı korku gerilim türünde. Daha basic bir döngü filmi olduğunu düşünüyorum ben şahsen. Yani döngü filmi sevenlerin yine de hoşuna gideceği ama çok da böyle komplike olmayan bir film. Bunu söyleyeyim de. <laughs> Her neyse, şimdi son filme geçiyorum. Son filmimizin ismi Yarının Sınırında. 2014 yapımı aksiyon ve bilim kurgu türünde bir film. Bu film için şunu söyleyebilirim. Ben böyle çok aksiyonu fazla ön planda olan filmleri sevmiyorum. Ama muhtemelen aksiyon sevenler bunu diğer söylediklerimden daha çok sevebilir. Yani bu çok olası bir şey. Ben böyle çok aksiyon filmlerine çok bayılmadığım için benim 3. partımdaydı. Başkalarının ikinci veya birinci partında olabilir. Çok normal. Ve aksiyon sevenlerin daha çok seveceği filmler olabilir mesela bunlar. Bir de bu filmin benim için <laughs> son handikapı da Tom Cruise'un oynuyor olması. Evet. Ya ben Tom Cruise'u izlemeyi sevmiyorum. Ha, sevdiğim birkaç tane filmi var. Bilmiyorum ama yine de onu izlemek hoşuma gitmiyor. <laughs> Bu kadar yani. Benim döngü filmi listem bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basarak kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.